Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Şirinler oyuncağım kırıldı videosu yapacağız. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Şirin Baba. Ne oldu Şirin'e? Bir çekil de televizyonumu izleyin. Düştüm zaten. Hadi düşmeyeceğim. Heh, düşmedim. Şirin Baba. Gözlüklü Şirin benim oyuncağımı kırdı. Ya Şirin'e? Çoktan Şirin Baba'yı beni şikayet etmişsin. Ben bilerek yapmadım ki. Evet Şirin'e. Bu aylarda çok şikayetçi oluyorsun. Gitti bir kere Şirin Baba. Ben çok güzel. Küstüm sana. Aa Şirin'e. Öyle falan küsülmez. Hadi barışın bakalım. Sonra ben oyuncağına bakalım, söz. Tamam Şirin Baba ya. <laughs> Ben de bundan sonra gözlüklü Şirin'i görmek istemiyorum. Odamda benim derslerim var, onları yapacağım. Lütfen gözlüklü Şirin benim yanıma falan gelme. Ben de onun ödevlerini yırtarım. Gözlüklü Şirin şöyle bir şey yapmış. Ya Şirin Baba bırak beni. Üf, şimdi de bunun kanadını kırdım. Şirin'e ne diyeceğim ben şimdi? Bilmiyorum Şirin Baba. Hey gözlüklü Şirin. Gözlüklü Şirin. Ödev kitaplarımı bulamıyorum. Ödev kitaplarımı sen bulur musun lütfen? Çünkü sen çok zekisin. Ben de o sırada da oyuncağımla oynayacağım. Aa, oyuncağımın kanadını görmüşsün. Şirin Baba'ya söyleyeceğim.
Şöyle. Şunu bana bir şey demez ki. Çünkü diğer şirinler hep bana kızıyor. Çünkü sen zekisizsin. İşte bir kere ya. Şirine sen ne diyorsun? Şirine sen ne diyorsun Allah Allah? Derim işte öyle şeyler. Sen böyle yaparsan ben de sana öyle şeyler derim. Şimdi seni Şirin Baba'ya şikayet edeceğim. Bundan sonra sen odama falan dokunmayacaksın. Kapımı bile açmayacaksın. Ben Şirin Baba'ya seni şikayet edeceğim. Şirin Baba. Ne oldu Şirin'e? Gene birini mi şikayet edeceğim bana? Evet Şirin Baba. Gözlüklü Şirin bu sefer de benim oyuncağımın kadar olarak ya. Ben oyuncağımla oynamak istiyorum. Şirin'cim, o kırmadı oyuncağını. Ben yanlışlıkla ayağıma bastım. Ya o benim en sevdiğim oyuncaktı. <laughs> O zaman bundan sonra bu koltuk benim. Hiç kimse oturmayacak. Ben artık erkenden kalkıyorum. Şirine. Evet Şirine. Ne yapıyorsun sen? Orası benim koltuğumda. Şirin Baba haklı Şirine. Yüzden de oradan kalkmalısın. Oraya bundan sonra Şirin Baba oturacak. Sen falan oturmayacaksın. Ben de hiç oturmuyorum ama sen ama yaramaz bir çocuksun. Şikayetçi, şikayetçi. Ha. Ya sen üstüne oyuncak atarım görürsün. Şuradaki oyuncağımı atarım. Ya sakın. Tamam Şirine. Ben şimdi oyuncağını halledeceğim sen korkma. Tamam Şirin Baba. Tamam Şirin Baba. Oyuncağını bir bakalım. Her yeri kırılmış Şirine, sen bunu ne yaptın? Aa, geçenin üstüne basmıştım. Alacağım. Sonra da boyası gitmişti. Boyadım onu. Boyadım. Şirine burnun ne?
Kırmızı olmuş. Yoksa o boya kurumadı. Evet Şirin Baba kurumadı. Hı. Şirin'e üzdüm bardak oldu Şirin. Hadi bakalım. Şuradaki oyuncaklardan bir tanesini alalım. Şunu alalım. Bir tane çilekli sakız alalım. Bir tane oyuncak bebiş alalım. Bir tane fotoğraf makinesi. Bir tane lol bebek. Bu kadar oyuncak alacağız. Toplam borcumuz 1 lira. Tamam. Ben parayı şöyle bakayım. Tamam, hoşçakalın çocuklar. Hadi bakalım. Götürelim evimize. Ay sonunda. Evet Şirin Baba, sonunda evimize geldik. Evet, yeni oyuncaklarımızı kayırdım. Böyle çok tatlış bir masa. Böyle bana bir sakız aldık. Bilmem ne. Nem nem nem. Nem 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 nem. Şöyle tatlış maması aldık. Çekilir misin? Lütfen yerleştireceğim. Loy bebişimiz var. Evet, oyuncağım. Oyuncak fotoğraf makinemiz. Tamam, siz bunu alın, güzel güzel oynayın. Ben mutfağa gideyim, geleyim. Tamam Şirin Baba. Biz de bunlarla oyun oynarız. Tamam. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Şirinler oyuncağım kırıldı videosu çekeceğiz. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Ay bugün hava ne kadar da güneşli. Şirin Baba, Şirin Baba. Acilen, acilen sana bir şey söylemem lazım.
Söyle Şirin'e ne oldu? Söyle Şirin'e ne oldu? Şirin Baba, gözlüklü Şirin benim oyuncağımı bilerek kırdı. Öf Şirin'e sen de sürekli şikayet ediyorsun. Evet ama ondan hoşlanmıyorum yüzden. Neyse ben senin oyuncağını yaparım. Bak şuradayken kırdı.